Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine her zamanki gibi nişan bohçası dikmekteyim. Gördüğünüz üzere danteli geçirdim. Şimdi fermuarı geçiriyorum. Melih'ten pek bir şey yapamıyorum. O yüzden biraz kaplumbağa hızında işlerim. İnşallah Melih biraz daha büyüdüğü zaman eskisi gibi hareket işlerine devam edeceğim. Gördüğünüz üzere ilk önce tülünü geçirdim. Fermuarını diktim. Sonra bir parça var bu şekilde. Buna da danteli yerleştirdim. Fermuarı üstten geçiriyorum. Ben artık alıştığım için pek ölçüyle hareket etmiyorum. Yani fermuarı kafama göre pratik dikim gerçekleştiriyorum. Şöyle de görebilirsiniz. Sonra bunu üstündeki parçaya yerleştireceğim. Sizin için de bir fikir olsun istedim. O yüzden çekmek istedim. Yeni dantelle geliyorum. Yeni modelle geliyorum yani. İnşallah siz de beğenirsiniz. Ben çok beğeniyorum bu danteli. Alalı bayağı bir zaman olmuştu. Nasip bugüneymiş. Bakalım güzel bir şey çıkacak inşallah. Takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. <clears throat> Takipte kaldığınız için teşekkür ediyorum. Beğenileriniz için teşekkür ediyorum. İnşallah gördüğünüz üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın.